Merhaba Aslı.
Merhaba, hoş geldin Benginur. Ben Aslı Günal, Ziraat Mühendisi bir çiftçiyim. Ege Üniversitesi mezunuyum. yedi yıldır da Aydın Söke'de çilek yetiştiriciliği yapıyorum. yedi yıldır çilek yetiştiriciliği yapıyoruz. Bunun ilk üç senesi topraktaydı. Farklı bir çeşitle üretime başladık. Toprakta başlamamızın sebebi ilk önce ürünü öğrenelim, bitkiyi öğrenelim. Bizim buraya uygun mu, yapabilir miyiz? Bir de pazarımızı oluşturmaktı amacımız. üç sene boyunca bitkiyi öğrendik. Neye ihtiyacı var, nasıl oluyor, bizim bu bölgeye hangi çeşit daha uygun, onu öğrendik. Kalıp bir pazarımızı oluşturduk. Sonra dedik ki artık biz bu işi büyütebiliriz. Üçüncü senenin sonunda topraksız çilek seramızı kurduk. Ee, bu sene de dördüncü senemizi bitirdik. İki buçuk dekar bir alanda üretim yapıyoruz.
Yapıyorsunuz tarımı.
Ama tabii açıktakinin bu üç dört katına denk geliyor. Şu an içeride elli iki bin fidan var benim. Aynı alanda önceden toprakta yapıyordum. Toprakta yaptığım alanı kapattık. İçeride tabii ki de topraktakine göre daha fazla bitki sayısı var. E, hasat süremiz daha uzun. Eylül dikimi yapıyoruz. Kasım sonundan itibaren hasada başlıyoruz. Ve hasadımız Temmuz'un ilk haftasına kadar devam ediyor. Ortalama elli iki bin fidede on beş ile yirmi ton arası ürün alıyoruz. Önceliğimiz zaten her zaman insan sağlığı oldu bizde. Yani işe başladığımız ilk gün, deneme olarak başladığımızda da dedik ki hep insan sağlığı ön planda olsun, temiz ürün yetiştirelim. Şu an evet içeride iyi tarım sertifikamız yok ama e, ben biliyorum artık kalıplaşmış müşterilerim. Topraksız tarım üretimi çok keyifli ama ne yazık ki e, bizi üzen tarafları da var. En büyüğü de e, dışa bağımlı olmamız. E, çilekleri diktiğimiz ortam toprak değil, kokopit yani Hindistan cevizi kabuğunda yetiştiriyoruz. Ama biz bunu e, ne yazık ki dışarıdan alabiliyoruz. Yani bizim ülkemizde olmuyor. Bu yüzden de e, katı ortamlar, katı ortam konusunda dışarıya bağımlı olduğumuz için bu bize e, aşırı derecede bir maliyete sebep oluyor ve içeriği nasıl, e, iyi mi, bize uygun mu, nasıl gelecek, ambalajları istediğimiz gibi mi, biz bunları bilmiyoruz. Yani e, siparişi veriyoruz ama şansımıza ne çıkarsa. Mesela e, ben bu katı ortam kültürünü aldığımda çok aşırı derecede tuzluluk vardı. O tuzu gidermek için çok fazla su ziyanı oldu. Çok kötü çünkü artık kuraklıktayız biz. Küresel ısınma, kuraklık var. Ve boş yere su tüketiminde bulunduk. Çünkü tuzu arındıramadık. Yerli katı ortam kültürünü e, bulabilsek, üretebilsek, yapabilsek En azından kendimiz girip görebiliriz, analizlerine şahit olabiliriz. Onların içine katkı da koydurtabiliriz, kompost gibi. En, e, onu geçtim. En önemlisi aslında ithal olduğu için bunlar orada ambalajlanıyor, paketleniyor ve bir yol geliyor. Bu da karbon ayak izine sebep oluyor. Ama kendi üretimimiz, yerel üretim olsaydı e, her şey daha kolay olurdu. Hem istihdam, yeni bir iş kolu, e, biz belki ihracata başlayabilirdik. Ülkemizdeki yerel üreticiler e, dışarıya bağımlı kalmaktansa kesinlikle bence daha uygun fiyata bu ortamı kullanabilirlerdi. Bununla ilgili düşüncelerimiz var. Yani kendimiz yapalım, dışarıya bağımlı olmayalım, ithal yerine kendi yerel katı ortamımızı bulalım. Ben artık çilek yetiştiriciliğinde uzman oldum ama kendime farklı yeni bir iş kolu arıyorum. Ve bu iş kolu da evet üretim çok güzel ama bitkisel üretimdense bitkisel üretime katkısı olacak yerel katı ortam kültürünü bulmak. Böylelikle inovatif bir iş olacak, katkı sağlayacağız. Bunun için araştırmalarım devam ediyor.
Evet Aslı, neden EWA'ya katılıyorsun?
Çünkü e, desteklemesi e, çok güzel. E, yeni insanlarla tanışıp kendimi geliştirebilirim. Network ağı kurabilirim. Bu yüzden başvuruyorum. Ve e, eğer bu başvuru sonrasında e, kabul görürsem aslında ülkemiz için çok güzel bir şey olacak. Çünkü ihraç edebileceğimiz yeni bir ürün ortaya çıkacak. Böylelikle de e, dışa bağımlılıktan en azından bitkisel üretimde, topraksız tarımda bir tık daha rahat etmiş olacağız. Üreticiler rahat edecek, herkes rahat edecek ve ihracata yeni bir ürün çeşidi koymuş olacağız. Benim en önemli hedeflerimden biri de e, tarım konusunda kadın girişimci olan, benim gibi çalışan e, kadınlara ürün tedariği konusunda destekleme yapmak, yardımda bulunmak. Hep birlikte daha güçlüyüz.